Merhabalar, kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün sizlere dünyanın en ilginç hayvanlarından bahsedeceğim. Bu hayvanlar alıştıklarımızdan çok farklı hayvanlar. Hele bir de öyleleri var ki aklımızı başımızdan alabilir. Dilerseniz videoya geçelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Birinci hayvanımız tersiyer. Daha önce adını duymamış olabilirsiniz. Bu küçük primatların göz bebekleri beyinlerinden daha büyüktür. Evet, göz bebekleri beyninden daha büyük olan bir hayvan. Bu hayvanlar sıçrama ve tırmanma konusunda çok beceriklidirler. Bir ağaç dalına tutunduklarında onları daldan ayırmak gerçekten çok güçlük verir. Çamur zıpzıbı. Çamur zıpzıpları yüzgeçlerini kullanarak suyun dışında hareket edebilirler. Proboscis maymunu. Asya'nın yerli bir türü olan bu maymunlar genellikle Borneo'da da yaşarlar. Sarkık burunlarını dişileri ve diğer maymunları etkilemek için kullanırlar. Bu maymunları daha önce görmüş olabilirsiniz. Sıradaki hayvanımız Geoduck. Panopea generosa olarak bilinen bu istiridyemsi canlının şekli biraz manidar. Uzun yaşaması yani 140 yıl ve bir seferde 5000 dişiyi dölleyebilmesi sebebiyle iktidarsızlığa çare olabileceği düşünülerek tüketilen bir canlıdır. Tek doğal düşmanı insanlardır. Sıradaki hayvanımız fil kulaklı ahtapot. Dumbo lakaplı bu ahtapotun sarkık kulakları okyanus tabanında yiyecek bulmasına olanak tanıyor. Kel uakari. Kel uakari maymunları için parlak kırmızı yüz sağlıklı olmanın işaretidir ve bu hayvanlar eşlerini seçerken buna dikkat ederler. Genellikle Brezilya ve Peru'da suya yakın yerlerde yaşarlar. Deniz gergedanı. Denizin tek boynuzlu atları olarak bilinebilirler. Boynuzlarının içinde muhtemelen çevreyi daha iyi algılamalarına yarayan sinirler bulunmaktadır. Kırmızı dudaklı yarasa balığı. Yüzmekten çok yürümeyi tercih ettiği söylenilen balığımızın deniz tabanına oturduğu da söylenenler arasındadır. Erişkinliğe erişen balıklarda sırt yüzeyi dikenli bir uzantıya dönüşür ve bu şekilde avlarını kendilerine çekerler. Kırmızı dudaklı bu şirin balığın nasıl bir evrimden geçtiğini düşünmek bile insanları şaşırtabiliyor. Pigbut solucanı. Bu hayvanın domuz poposunu andıran şekli sebebiyle ismi Pigbut konulmuştur. Okyanus yüzeyinin 3000 feet altında yaşıyorlar.
Kocaman dişleri olan derin deniz kalamarı. Atlantik Okyanusu'nda bir Alman araştırma gemisi tarafından keşfedilen bu ilginç türün insan dişi gibi dişleri var. Her ne kadar korkutucu görünüyor olsa da okyanus yüzeyinin 6000 feet altında yaşadığından karşılaşma ihtimaliniz çok çok düşük. Zürafa biti. Bu hayvanların erkekleri dişilerinden 2-3 kat uzundur. Bitki piresi. Bu hayvanların kuyruklarından salgılanan kimyasal yırtıcıları uzakta tutar. Kuyruklarının bir diğer faydası yere düştüklerinde düşüşü yavaşlatması. Sizlere bugün hayatınızda daha önce nadiren gördüğünüz veya görmediğiniz hayvanları listeledik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıklı günler.